Berbat bir geceydi. Derhal yatıyorum.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Şuraya oturuyorsun, konuşuyoruz.
Daha ne konuşacağız? Hayır, kafamdaki o soru işaretini silemezsin.
Asla mümkün olmadığını anlayana kadar sana tek bir şey söylemeyeceğim. Sonra ne kadar saçmaladığına kendin de güleceksin. Nükhet'i konuşacağız.
Ne? Niye? Ne alakası var?
Nükhet kim Namık?
Hmm. Acaba nereye varacağız? Nejat'ın kardeşi.
Sen Nejat'ın kardeşiyle ne yaptın?
Ee, bu kadar ciddiye aldıysa benim suçum mu?
Zülal'le gerçekten evlenmek istiyorsan Nükhet'e dikkat et. Telefonlarını açmayıp, mesajlarına cevap vermeyip onu kızdırırsan aranızda geçenleri Nejat'a anlatabilir.
Korkar.
Korkmadığını düşün. Bu kadar aradığına göre demek ki gerçekten ciddiye almış. Gerçekten bağlanan biri her şeyi yapar. Nükhet olanları Nejat'a anlatırsa Nejat haklı çıkar. Sen asla değişmemiş Namık olursun. Zülal'i kaybedersin. Nükhet'i ara. Gönlünü al. Bu işi dostça bitir. Ayrıca tuhaf bir annesi var biliyorsun. Birbirleriyle her şeyi konuşuyorlar. Bunu da unutma. Belki Nükhet'in yapamayacağını sandığın şeyi Nejat'ı hiç sevmeyen annesi yapar. İyi geceler.
Benimle görüşmek istemiyorsan açıkça söyle. Bana göre değilsin de.
Ya nereden varıyorsun bu kanıya?
E çünkü hep sen aradığında görüşüyoruz. Ben arayınca açmıyorsun.
Bak Nükhet, sen gerçekten çok özel birisin. Ama ben senin hayal ettiğin gibi ciddi bir şeye henüz hazır değilim. Seni kırmak istemiyorum.
Ben sana evlenelim mi diyorum. Adını bile koyalım demiyorum. Ama artık bilmek istiyorum.
Gerçekten özelsin. Seninle çok güzel zamanlar geçirdim ama... Bir ama işte.
Ben senden bir şey vaat etmeni beklemiyorum. Ama madem güzel zaman geçiriyoruz. Hayır. Gitmem lazım. Çok gurursuz davranıyorum.
Bana küçük falan düşeceğini sanmıyorsun herhalde. Gel buraya. Ağlama.
Birini mi bekliyordun?
Hayır.
Bir in bak istersen.
Tamam. Yoksa zile basmaya devam ederek gecemizin geri kalanını mahvedecek. Burada bekle. Geliyorum. Nejat?
Merhaba.
Merhaba.
Kusura bakma, haber vermeden geldim. Müsaitsen girebilir miyim?
Ee, ben de şimdi dışarı çıkmaya hazırlanıyordum. İstersen dışarıda konuşalım.
Yok, o kadar uzun konuşmayacağım.
Tamam. Buyur.
Duşta mıydın?
Duşa girmeye hazırlanıyordum. Kadın izi mi arıyorsun?
Eğer bulamazsam dün gece için haksız çıkarım.
Dur bekle, ben üzerime bir şeyler giyeyim.
Çok kalmayacağım.
Yorgun görünüyorsun.
Spordan yeni geldim. Neden sorguda hissediyorum?
Zülal'i aramışsın. Yarın buluşacakmışsınız.
Evet. Bir yemek yiyeceğiz. Merak etme. Kuzenine karşı son derece saygılı davranacağım.
Zülal'le sana artık karışmayacağım. Bunu söylemek için geldim. Bir de dün gece için senden özür dilerim. Ama bir konuda hala aynı fikirdeyim.
Hmm.
Eğer Zülal'i üzecek bir şey yaparsan, eğer onu incitirsen seni gebertirim. Eğer onu evliliğe ikna edersen hiçbir şey değişmeyecek. Ama şunu bil, gözüm hep ama hep üstünde olacak.
Ders bitti mi?
Kapıyı biliyorum.
Hayvan! Rezil!
Anlatmaya çalışacaktım.
Yattıktan sonra mı? Sen beni ne zannettin ya? Hem Zülal'le evlenmeyi düşünüyorsun hem de arkadaşının kardeşiyle.
Tatlım, derin bir nefes al ve şuraya otur lütfen.
Dokunma bana. Eve gideceğim, taksi çağır bana.
Konuşacağız.
Dokunma dedim. Seni mahvedeceğim. Seni mahvedeceğim.